Daha bu birinci aşaması.
Daha birinci aşama yaş grubuna, çocuk yaş grubuna, büyüklere.
Bunun devamı olması lazım. Köşk kışlanın oraya doğru da sıçramamız lazım diye düşünüyorum.
Şimdi sanayi odamızın, ticaret odamızın, organize sanayilerimizin ki birinci organize, İncesu organize, mimar organize, aynı zamanda bu sektörde gerçekten şehrimizin gurur kaynağı olan kuruluşlarımızın temsilcileri, belediye yetkilileri bir araya geldik. Niye bir araya geldik? Hani demiş ya bir sor. Malumunuz geçenlerde çok değerli Sanayi Teknoloji Bakanımızla görüşmelerimizde Kayserimize bir tavsiyede bulundu. Dünyada konteyner konusunda Kayseri'nin bu işi yapabilecek kapasitede olduğunu ben hissediyorum dedi. Öngörüyorum dedi. Çin'in hakim olduğu konteyner konusunda dünyaya hükmettiği süreçte bizim de gerçekten bu işi sahiplenip Türkiye Cumhuriyetimizin yetkililerinin destekleriyle Kayseri'de bir merkez mantığında hayata geçirirsek bunun zor olmayacağını, bunu başaracak güç ve kapasitede Kayseri'de potansiyelin olduğunu vurgulaması üzerine değerli başkanlarımızı biz buraya davet ettik. Onlar da bizi kırmadılar. Ne yapmalıyız? Nasıl bir yol almalıyız? Bu halkaya kimler eklenmeli? Nasıl bir proje ile Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na gitmeliyiz? Bunun değerlendirmesini yapacağız. İnşallah bu şehrimize hizmetin sevdalısı olan bu güzel ekiple birlikte katma değer açısından, istihdam açısından, ülkemize elbette ki döviz girdisi açısından neler yapabiliriz'e hep yoğunlaşıyoruz. Bir bakıma şehrimizi, ülkemizi geleceğe hazırlama yönünde irade gösteriyoruz. Şimdiden katkısı olacak, emeğini esirgemeyecek dostlarımıza teşekkür ediyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum efendim.